Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün sosyal hayatınız ön plana çıkacaktır. Arkadaşlarınıza ve sosyal ortamlarınıza daha büyük önem vermeye başlayabilirsiniz. Kalabalıklar bugün size büyük keyif verebilir. Bugün dokuz Mart iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay üç yirmi beşte Kova burcundaki Merkür'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Günün ilk yarısında ilişkilerimize konsantre olabiliriz. Zihinsel enerjimizi özel ve sosyal ilişkilerimize yöneltebiliriz. Ay on beş onda boşluktan çıkacak ve Akrep burcuna geçecek. Bu nedenle önemli iş ve görüşmelerimizi öğleden sonraya bırakmak daha doğru olabilir. Ay Akrep burcundayken duygularımız yoğunlaşabilir ve derinleşebilir. İş, kariyer konularına daha hırslı ve tutkulu yaklaşırken aşk ve ilişkilerde cinsellik ön planda olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz